Ben de bunları anlatacaktım sana. Bunları söylemeye geldim. Benim de ne zamandır içim içimi yiyor Mahur.
İçin içini yiyordu öyle mi? Sonra ne oldu peki? Ben anlayınca mı aklın başına geldi ha? <laughs> Ne tesadüf.
Tesadüf değil. Mahur. Bak inanmayacaksın ama. Ben senin için her şeyi geride bıraktım.
Ya benimle dalga geçme artık.
Yok dalga geçmiyorum. Niye seninle dalga geçeyim? Kim söyledi bunu sana?
Kim söylediyse söyledi. Doğru olduktan sonra ne önemi var Celal?
Necati söyledi değil mi?
Ya kim söylediyse söyledi diyorum.
Mahur bak beni iyi dinlemen lazım. Necati. Her şeyin arkasındaki kişi Necati. Anladın mı beni? Seni bu hale koyan da, aileni bu hale getiren de, Zeliş'in bu halde olmasına neden de Necati. Bütün olayı planlayan Necati. Anladın mı beni?
Şimdi de aleme mi iftira atıyorsun sen? Sakın! Sakın Celal! Hiçbir şey anlatma bana. Hiçbir şey anlatma, duymak istemiyorum seni. Bırak da ben de acımı çekeyim.
Acı çekeceğim diyorsan gideyim. Bir de benim üstümden acı çekme.
Git. Git. Bir daha ne yüzünü görmek istiyorum ben senin. Ne de sesini duymak istiyorum. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Necati. Ulan Necati.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halim. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim.
Mahur Hanım iyi misiniz? İyi gibi mi görünüyorum Behiye?
Sen benimsin, ben seninim.
Ağlamışsınız. Sırası değil şimdi, ne olur gidin. Celal Bey'le mi ilgili? Behiye ne olur sırası değil, gider misin? Tamam, bir ihtiyacınız olursa. Tamam, sağ ol.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Beyefendi iyi misiniz?
Ne?
Hasta falan mısınız?
Yok, ne oldu ki?
Yolun ortasında durmuşsunuz. Kalp krizi geçiriyorsunuz sandık.
Nerede o günler kardeş? Allah yüzümüze gülse de geçirsek. Neyse kusura bakmayın.
Yok önemli değil de. Neyse geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Ben geldim baba. Vicdanlı ve korkak oğlum ben. Çok yaklaşmıştım. Aziz damlanın ucundaydı.
Kalbimi kalbinden duyan, halım değil midir ayan?
Ama yapamadım. Gözlerindeki korkuyu gördüm. Yapamadım, çocukluğumu gördüm.
Garibi bu hala koyan, garibi bu hala koyan.
Yapamadım.
Sen benimsin, ben seninim.
Yapamadım işte.
Sen benimsin, ben seninim.
Çok yoruldum baba.
Sen benimsin, ben seninim.
Sadece yanına gelip uzanmak istiyorum.
Sen benimsin, ben seninim.